Merhabalar, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde Antakya'ya özgü güzel bir tarifimiz var. Katıklı ekmek, ama isterseniz önce malzemeleri öğrenelim. Bir buçuk su bardağı ılık su, bir çay kaşığı toz şeker, bir paket çabuk maya ve alabildiği kadar un. Harcı için iki su bardağı çökelek, iki adet kuru soğan, iki çorba kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı susam, bir tatlı kaşığı kuru reyhan, iki tatlı kaşığı kekik, bir çay bardağı zeytinyağı ve bir çay kaşığı tuz. Artık katıklı ekmeğin yapımına geçebiliriz. Öncelikle bir buçuk su bardağı ılık suyu karıştırma kabına boşaltıyoruz. Şekeri ilave ediyoruz. Çabuk mayamızı biraz şöyle unla karıştırdıktan sonra suya katıyoruz. Biraz daha un ilave edelim ve tuz koyduk. Şimdi ekmek hamuru kıvamına gelene kadar un ekleyerek yoğuracağız. Antakya'da bu tarif fırınlarda yapılıyor. Çarşı fırınlarında pişiriliyor. Evde iç hazırlanıyor ve ekmek hamurunda çarşı fırınında pişiriliyor. Toplanmaya başladı. Biraz daha yoğurmamızda fayda var. Evet, hamura un ilave etmeyi bıraktıktan sonra beş dakika kadar daha yoğurduk. Şimdi kabın dibine biraz un serptik. Kapağını kapatıyoruz ve kırk beş dakika ılık ortamda dinlendiriyoruz. Hamur dinlenirken biz de katığımızı hazırlayalım. Öncelikle çökelekle salçayı karıştıralım.
Tarife uygun olarak gerçekten salçamızı da Hatay'dan almıştık. İyi denk düştü. İki temel malzememizi bir güzel ezerek karıştırdık. Şimdi çok az tuz koyuyoruz salçadaki tuzdan dolayı. Susam, kekik, reyhan. Biraz daha karıştırdıktan sonra zeytinyağını ekleyeceğiz. Zeytinyağı ilave ediyoruz. Zeytinyağı birbirine yapışmasını sağlayacak. Şöyle bir kenara koyalım. İki tane soğanımız var demiştik hatırlarsanız. Elimizden geldiği kadar ince doğrayalım. Alt üst edecek kadar karıştıralım. Artık harcımız tamam olsun. Harcımızı kenara bırakalım. Hamurumuza bakalım. Evet, güzel kabarmış. Şimdi biraz un serpip alt üst ederek havasını alalım. Küçük limon kadar bezeler alacağız. Bu büyüklükte. Bu şekilde yuvarlayacağız. on beş adet pazı çıktı. Şimdi her pazımızı unlu zeminde merdane yardımıyla tatlı tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Evet, bütün bezelerimizi açtık. Şimdi artık katıkları koyma zamanımız. Tepsiye alalım. Birkaç tanesini yerleştirelim ve katıkları sürelim.
Katıklarımızı da tam ortaya önce bırakıyoruz. Sonra yayacağız. Son katıklı ekmeğimizi de hazırladık. Tabii birkaç tepsi daha olacak ama ilk tepsimizi hazırladık. Şimdi önceden ısıttığımız iki yüz derece fırında pişiriyoruz. Katıklı ekmekler fırından çıktı. Demek ki evde de bu tarifi yapabiliyoruz. Mis gibi harika. Kısa sürede de pişti. Şimdi bir servis tabağına yerleştirelim ve sofraya götürelim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde Hatay'a uzandık ve lezzetli bir çörek tarifi paylaştık. Katıklı ekmek, yörede biberli ekmek de deniyor. En kısa sürede deneyeceğinizi ve bizleri hatırlayacağınızı biliyorum. Hoşça kalın.